Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Şu anda Denizli'deyim. Haydanlı Galip hocamın yanına ziyarete geldim. Gelmişken tabii ufak bir sohbet dedim, kaydalayım, yarın hatıramız olsun. Yani bir daha gelmek var, gelememek var. Bu dünyada yaşamak var, ölmek var, her şey var. Bir hatıramız olsun Galip hocamla dedim. Galip hocamla tabii ortak şeyimiz var. Benim Safi amcamın torunları aynı zamanda Galip hocamın yeğenleri oluyor. Hocam babanızın adı Ali Sadem'di.
Ali Sadem.
Eski Haydanlı kahvecilerden olarak biliyoruz.
Evet. Kalem araba. Kahveci.
Evet hocam.
Müstahkem.
Evet, okulda aynı zamanda görevliydi diye biliyoruz.
Kıymetli müstahkem.
Evet hocam.
Fazla bir şey demeyeyim ben.
Yani
<laughs> Bilen bildiği gibi biliyor yani. İyi veya kötü.
evet. Yani bir Haydanlı dostumuzla birlikte olmanın şu an mutluluğunu yaşamaktayız. Bunu da siz dostlarımızla paylaşayım istedim burada.
Tüm haydanlara selamlar.
Tüm Haydanlara, tüm dostlarımıza,
Haydanı sevenlere, Haydanlıyı sevenlere.
Haydan ve Haydanları seven dostlarımıza selamlar, saygılar. Evet, hayırlı akşamlar. Başka hocam? Yani bu kadar. İşte hepsi bu. Evet. Şimdilik hoşça kalın. İnşallah başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun inşallah.